Spor yorumculuğu hakikaten e, zor bir iş. Gerçekten e, bir ürkütücü de bir hali var yani ki sizin başınıza da hoş şeyler gelmedi. Bir vurulma olayı yaşadınız, e, ölümlerden döndünüz. Sanırım bir kurşun da hala içinizde duruyor.
Çıktı.
Ha, o da çıktı mı?
Çıktı.
Geçmiş olsun o zaman.
Sağ olun.
E, şimdi kimin yaptığı bulunabildi mi? Ne oldu?
Hayır.
Öyle bir karambolde kaldı.
Bir rivayet faili meçhul diyor. Bir rivayet faili meşhur diyor. Ben şu anda muhtemelen faili meşhur, bir faili meçhulüm.
Hı hı.
Anlatabildim mi?
Evet.
Heh?
Ama o zaman üç isim vermiştiniz. Bunu da teke indirdiniz mi?
Şu anda isim indirdim.
E, paylaşmayı düşünüyor musunuz?
Düşünemem çünkü karşıma hukuk çıkar.
Hı.
Ama programdan sonra...
Hukukla paylaştınız mı?
Hayır. Yani üç tane isim verdim. Artık bundan sonrası devletin kurumlarının işi. Ben normal, sade bir vatandaş olarak devletin polisine bu üç kişiden şüpheleniyorum dedim altı sene önce.
Hı.
Çok tuhaf bir şey söyleyeyim. Bugün ayın kaçı? Şu çekim yapıldığı gün. yirmi beşi.
yirmi beşi herhalde.
Ha, altıncı vuruluş yıl dönümü bugün. Çok tuhaf.
Aa, çok, evet.
yirmi beş Şubat iki bin dört. Üç isim verdim. Şu anda altı sene sonra yaptığım analizler, somut bir şey yok. Bir kişiye indirdim.
Hı hı. O bir kişi hayatta mı şu anda?
Hay- üçü de hayatta.
Görüyorsunuz.
Üçü de hayatta.
Karşılaşıyor musunuz?
Çok ender.
Karşılaştığınızda ne yapıyorsunuz? Yani o nasıl bir psikoloji?
Yapmayın, yapmayın bana bakın, yapmayın <laughs> bunları yapmayın.
Ama hani görünce mesela böyle bir irkiliyor musunuz?
Hayır, çok sık karşılaşmıyorum. Hayır, çok sık karşılaşmadım. Hemen hemen hiç karşılaşmadım ama ben onu, o beni görüyor zaman zaman televizyonlarda.
Hı hı. Gerçekten ürkütücü bir şey ama şöyle, şu yönüyle de e, şimdi Allah korusun kimsenin başına gelmesin tabii de mesela benim başıma gelmiş olsa ne bileyim bir arabaya binerken, o semtten geçerken, hatta onu bırakın evde otururken bile hani içeriden bardak düşse bir ne oluyor diye insan tedirgin olabilir mi?
Tam tersi oluyor. Tam tersi oluyor. Tam tersi oluyor.
Daha cesurlaşıyor.
İki şey oluyor. İki şey. İtikatınız artıyor.
Hı hı.
İtikatınız neyse. Bu Allah da olabilir, kader de olabilir, alın yazısı da olabilir. Yani üçü aynı şey. Yani aynı şeyle incelenmeli. İtikatınız artıyor. İki, daha daha ne diyelim, battı balık yan gider. Yani artık o orada olmadı. Artık yani korku olmuyor, onu söyleyeyim size.
Bundan sonraki hayatta zaten şans olarak bana kaldı gibi mi görülüyor?
Tabii. Ben şu anda şey, fazladan yaşıyorum tabii.
Her an ekstra hediye gibi fazla görüyor.
Tabii. Tabii.
Ailenizin de psikolojisini etkilemiş olabilir tabii.
İlk etapta çok etkiledi. Çocuklarım çok küçüktü. Şimdi büyüdüler, zaman zaman duyuyorlar. Tam bilmiyorlar ama nedenini. İşte o zamanlar çocuklara dedik işte polis hırsızı kovalarken yanlışlıkla kurşun geldi.
Hı hı.
Çocuklarım çok küçüktü.
Tabii.
altı sene önceden bahsediyoruz. Ama karım çok çekti. Ailem çok acı çekti.
Hı hı.
Kabul ediyorum bunu. Bunlara, benim onlara bunu çektirme hakkım da yoktu. Bu da bir vicdan azabıdır bende.
Orada ama kendinizi hatalı görmüyorsunuz herhalde, değil mi? Yani söylediğiniz sivri bir şey yüzünden muhtemelen olmuştur.
Tek taraflı hata olmaz.
Tek taraf.
Ha, benim de payım olabilir diyorsunuz.
Birilerini ürküttük. Fincancı katırlarını ürküttük. Belki bazı konularda bilmediğimiz işlere girdik. Yani bir şeye ulaştığımızı zannettiler. Ulaşmadık da o korkudan belki beni susturmak için vurdular. Ama hamama giren terler. Bazı işleri yapıyorsanız kabul edeceksiniz. Pilotsanız yılda bilmem kaç bin saat, yirmi yılda bilmem kaç bin saat uçuyorsanız ve bundan dolayı çoluğunuza çocuğunuza ekmek getiriyorsanız, bir gün uçak kazasında öldüğünüz vakit bu mesleğin kötü şanslarından biri olarak telakki edeceksiniz.
Hı hı.
Hamama giren terler.
Mutlaka. Peki o zaman şu anda da kendinizi çok güvende hissetmiyorsunuz herhalde.
Yo, hissediyorum, çok güvende hissediyorum.
Hı hı. Ee, koruma vesaire var mı?
Beş sene korumam vardı.
Böyle tedbirler alıyor musunuz?
Beş sene korumam vardı. Sonra koruma kaldırıldı emniyet tarafından. Şimdi korumasızım.
O neden kaldırıldı? Te- tehlike geçti mi zannetmişler?
E normal ama yani ben şey miyim canım yani devlet güvenlik mahkeme.
Ama siz spor yorumcususunuz, hala her an e, sivri bir şey söyleme şeyiniz olamaz mı?
Hayır hayır o kadar da değil yani. Kaldırıldı, normaldir. Beş sene bile fazlaydı. Kaldırıldı. Şu anda korumasızım. Allah koruyor beni. Dostlar.
Jungle.